Bel ve boyun fıtığı omurga kemikleri arasında disk diye tabir edilen yastıkçıklar şeklinde anatomik e, yapılar vardır. Disklerin iç kısmı nükleus pulposus dediğimiz jelsi bir kıvamdadır. Dış kısmı ise daha katı fibröz bir e, halkalardan oluşan bağ doku ile çevrilidir. Zaman içerisinde yıpranmayla beraber, ağır travmalarla beraber bu fibröz doku yırtılmakta ve nükleus pulposus dediğimiz o jelsi kıvamdaki e, disk içeriği bu yırtıktan yol bulup akarak belden ve boyundan çıkan sinirler üzerine bası yapmaktadır. Belde, bacakta ağrı uyuşma, boyunda, omuzda, kollarda ağrı uyuşma ve hareket kısıtlılıkları meydana gelmektedir. İntradiskal ozon enjeksiyonu dediğimiz yöntemle, yani bu fıtıklaşan bel ve boyundaki disklerin içine girmek suretiyle ince bir iğne yardımıyla buralara yapılan nokta atışı ozon enjeksiyonu sayesinde bu fıtıklarda küçülme ve tamamen kaybolma söz konusu olmaktadır. Kısa süreli bir işlemdir. Ameliyathane şartlarında yapılır. Yaklaşık yarım saat kadar süren ve işlem sonrasında hastayı iki saat odasında dinlendirdikten sonra taburcu edebildiğimiz bir e, yöntemdir. Yapılan bu işlemin başarı oranı yüzde seksen seksen beş arasında değişmektedir. İki güzel tarafı vardır bu yöntemin. Bir tanesi fıtığı küçülttükten sonra aynı yerden bir daha nüks olayı e, binde bir ya da on binde bir oranında iken e, herhangi bir yan etkisi, komplikasyonu da bulunmamaktadır. Bu amaçla pek çok e, yönteme göre çok daha e, üstün ve efektif, etkin bir yöntem olarak e, hastalarımıza tatbik edebiliyoruz.